Cümleten selamünaleyküm. Yeni videodan da herkese merhaba. 2024 Agro Expo İzmir Tarım Fuarı'ndayız. SAME-DEUTZ Far'ın standını göstermek istiyorum. 8 82-80 varıyor burada. Siyah özel modelleri var. 72-50 var. 62-10, 61-90, 61-65 ve biçer döveri mevcut. Bu da 5125M, 5105 E modeli, 5080 E modeli mevcut. Burada fuarın babası LD30'un varıyor modeli var. 9340. Şuradan da sizlere çekim alayım. Beton yanında 60 6125C modeli. Onun yanında yine 4055, 5075, 75 beygir gücündeki modelleri var. Burada kompakt 3065E, yine 4065E, 4075E modeli mevcut. Evet, burada da bahçe modelleri var. Evet, hemen SDF Same'ye gelelim. Fruit Toto 80 yeni kasa. Yine bunlar alçaklık farkı var. Bu natural, o klasik. Fruit Toto 70, Delfino bağ modeli dar. 60 beygirlik bir bahçe motoru daha var. Burada yine kompakt modeli var. Explorer 105 TB modeli.
Yukarıdan başlarız.
Fruit Toto 115 var. Bağlar için. Ya burada kompakt Fruit Toto 105 modeli var. Bunlar tarla modeli Argon 75, 55, 80, 95 olmak üzere. SDF'nin standı da böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Tarım fuar videoları devam edecek. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, tarımla kalın.